Hepinize merhaba. Bugün birlikte yağlı pastel çalışması yapacağız. Daler Rowney markasının on altılı yağlı pasteli var elimde. Bunları kullanacağım. Pastel boyalara geçmeden önce ufak bir eskiz oluşturacağım. Bugün bir Japon balığı çizmek istiyorum. Bu yüzden onun eskizini yapıyorum şu anda. Japon balığımın eskizi neredeyse bitti. Birazcık abartılı çizdim. Yani yüzgeç kısımlarında ve kuyruğunda sanki kumaşmış gibi abartılar yaptım. Bence yağlı boyada ya da böyle yağlı pastel çalışmalarında abartılı dokular ve abartılı hisler güzel oluyor. Ben de bu yüzden abartmak istedim birazcık. Şimdi renklendirmeye geçebiliriz. İlk olarak turuncu renginden başlıyorum. Renkleri uygularken balığıma eskiz aşamasında belirlediğim yönleri bozmuyorum. Gördüğünüz gibi tamamen belirlediğim yönlere göre uyguluyorum. Bu yön olayı aslında önemli bir şey. Bu kalemler, e, yağlı dokuya sahip olduğu için fırça gibi düşünün. Siz hangi yönde uygulama yaparsanız o yönde iz çıkacak. Bu yüzden de yön çok önemli. İlk vereceğim püf noktalarından biri yönlere dikkat etmeniz olacak. Balığımın geneline turuncu uyguluyorum ama hepsini boyamıyorum. Birazcık beyaz boşluklar da bırakıyorum. Çünkü farklı renklerle karıştıracağım için yüzeysel bir uygulama yapıyorum.
Ve bu iki renkte de turuncuda yaptığım gibi balığa yüzeysel bir uygulama yapıyorum. Yine beyaz boşluklar bırakarak bu şekilde karıştırıyorum. Aynı zamanda da yüzeysel bir uygulama yapıyorum. Çok bastırmıyorum. Artık uyguladığım üç renk var. Şimdi bu üç rengi karıştırmak için setin içerisinde böyle çok açık bir ten rengi var. Bunu kullanacağım ve bu uyguladığım üç rengi birbirine karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kalemlerin karışım oranı çok güzel. Bu pastel boyaları çok seviyorum. Çok yağlı ve güzel bir hissiyatı var. Sadece pigment olarak birazcık renkleri zayıf ama karışımları çok güzel olduğu için sıkıntı yaratmıyor. Dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise yine karışım sağlarken yönleri bozmuyorum. Balığa hacim vermek istiyorsanız ya da herhangi bir figüre bu şekilde yönleri takip etmeniz gerekiyor. İlk eskiz aşamasında yaptığım yönleri bozmadan bu şekilde karışım sağlıyorum. Ve ten renginde yaptığım işlemin aynısını beyaz renkte de yapıyorum. Beyaz daha karıştırıcı özelliğe sahip olduğu için daha güzel karıştırıyor. Beyaz renk ten rengine göre birazcık daha beyazlık ve ışıltı sağlıyor. Bu yüzden bastırarak uyguluyorum. Şimdi bu aşamaya kadar geldik. Eğer pastel boya bu şekilde izler bıraktıysa, tozlar kaldıysa elinizle böyle ittirmek yerine üfleyin ya da defterinizi sert bir zemine vurun ki onlar dökülsün. Elinizle ittirirseniz ya da başka bir şeyle almaya çalışırsanız renkler kağıdınıza yayılır ve bozulabilir. Ben şimdi üfledim, temizledim ve geldim. Şimdi artık bu aşamada birazcık turuncu, kahverengi ve kırmızı ile daha baskın renkler oluşturacağım. Çünkü karışım sağladığım için balığımdaki renkler biraz soldu. Birazcık daha koyu renkler kullanacağım. Şu an mesela kahverengi uyguluyorum ama bunu yaparken dikkat ediyorum. Çünkü balığım aslında çok fazla kahverengi olmayacak. Sadece küçük detaylarda ve balığımın formuna, yönlerine dikkat ederek uyguluyorum kahverengiyi. Daha sonra yine bu sert görünümlü kahverengiyi turuncu ve kırmızı ile karıştırarak daha sakin bir görüntü elde edeceğim. Uyguladığım kahverengiyi de karıştırarak bastıra bastıra turuncu uyguluyorum. Çünkü balığımın rengi turuncu olacağı için artık en belirgin özelliği turuncu. Bu yüzden bu rengi birazcık daha kuvvetli uyguluyorum.
Kesişen noktalarda ve koyu turuncu olmasını istediğim yerlerde de kırmızı uyguluyorum. Zaten turuncu, kahverengi ve kırmızı karıştırınca güzel koyu bir turuncu elde etmiş oluyorum. Balığımın da güzel bir görüntüsü olmuş oluyor. Şimdi artık bu aşamada arka planı yapmaya geçiyorum. Balığıma bu kadar uygulama yaptım yeter. Arka planı uyguladıktan sonra da balığımın üzerinden zaten farklı çalışmalar yapacağım. Arka planı oluşturmak için yeşil ve mavi tonlarını kullanacağım. Şimdi bu renklerle arka plan yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak balığımın dış hatlarından açık maviyle geçiyorum. Bu birazcık daha işimi kolaylaştırıyor. Arka planla balığı birbirinden ayırmam için ve renkleri doğru kullanmam için bu şekilde şerit çekiyorum. Daha sonra hafif bir şekilde artık tonlamaya geçiyorum. Böyle katman katman boya uygulayacağım için aşama aşama ilerliyorum aslında. Bu şekilde açık maviden başladım. Daha sonra yeşili, koyu maviyi, koyu yeşili birbirine karıştırarak güzel farklı bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Bu renkleri uygularken bastırmıyorum. Çok hafif uyguluyorum ki birbirine daha sonradan karıştırabileyim. Bu aşamada bastırırsanız sonradan karıştırmak çok zor olabilir. Gördüğünüz gibi ben uygulama yapıyorum ama çok hafif uyguluyorum. Bu da önemli bir nokta. Arka planda birazcık daha seviyeli ilerlemek gerekiyor. Bu yüzden de parça parça ve hafif uygulamalar yaparak renklendirebilirsiniz. Arka planda istediğim renkleri uyguladıktan sonra artık açık maviyle karışımlarını sağlıyorum. Karışımlarını tek bir yönde yapıyorum. Ben dik bir şekilde yapmak istiyorum. Sanki fırça darbesi gelmiş gibi. Bu yüzden yukarıdan aşağı doğru el hareketleri yaparak bu şekilde dik bir karışım sağlıyorum. Siz istediğiniz yönde yapabilirsiniz. Dediğim gibi böyle çalışmalarda yön belirlemeniz ve ona göre ilerlemeniz çok önemli oluyor. Şimdi maviden sonra da beyaz rengi kullanacağım. Beyaz renkte de iyice karışım sağlıyorum. Beyaz rengi sadece arka planda kullanmıyorum. Aynı zamanda balığın ve arka plandaki renklerin birbirine kaynaşması için de kullanıyorum. Yağlı boyada bu görüntü çok hoşuma gittiği için bu şekilde detayları yok ediyorum aslında. Keskin hatları yok etmiş oluyorum ve bu şekilde renkleri birbirine karıştırarak çok güzel bir yağlı boya görüntüsü veriyorum. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu tamamen kişisel bir tercih. Ben böyle sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Siz daha farklı yapabilirsiniz.
Balığı arka planla karıştırdıktan sonra balığın renkleri biraz daha yok olduğu için artık balığı belirginleştirmeye çalışıyorum. Bu yüzden parlak olmasını istediğim kısımlara sarı, daha koyu olmasını istediğim kısımlara da kahverengi uyguluyorum. Böylece balığın birazcık daha ön plana çıkmış oluyor. Bu şekilde balığımda farklı tonlar uygulayarak güzel bir renk görünümü oluşturuyorum. Aynı zamanda da koyu olmasını istediğim detayları birazcık daha yoğun koyuluklar ekleyerek balığımı ön plana çıkarıyorum. Bunu yaparken sadece siyah veya kahverengi değil, birçok rengi kullanıyorum. Bu birçok rengi kullanmam da güzel bir görüntü oluşturuyor. Artık en koyu yerlere siyah detaylar ekleyebilirim diye düşünüyorum. Çünkü uyguladığım renkler bana yeterli geldi. Şimdi siyah detayları ekleyeceğim ama siyahın ucunu açmam gerekiyor. Çünkü küçük detayları pastel boyayla yapmak gerçekten çok zor. Bu yüzden maket bıçağıyla birazcık açıyorum. Bu açma esnasında dikkat etmeniz gereken şey boyanın çok fazla bitmemesi. Yani sadece ucunu törpülüyorum diyebilirim. Çok fazla açarsanız boyanız hemen tükenebilir. Bu yüzden sadece ucunu bu şekilde sivrilttim ve artık küçük detaylara siyah uygulama yapabilirim. Siyah renkte uygulamam bittikten sonra artık beyaz renkle tüm kağıda uygulama yapacağım. Yine aynı yönde dik bir şekilde fırça darbesiymiş gibi kağıttaki tüm renkleri birbirine karıştırıyorum. Hem balığımın hem arka plandaki renklerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Bir önceki aşamada yaptığımdan daha bastırarak ve daha çok uygulama yaparak yapıyorum bunu. O yüzden de artık kendini daha da belli etmeye başladı. Bu şekilde renkleri birbirine karıştırıyorum. Hem renkler birbirine karışıyor hem de balığımın formu da uyguladığım yöne doğru gitmiş oluyor. Bu da gerçekten bana çok güzel bir görüntü sağlıyor. Çok seviyorum böyle yapmayı.
Ve benim çalışmam bu şekilde oldu. Eğer benim yaptığım tekniği kullanmadıysanız kullanmanızı tavsiye ederim. Yağlı pastel boyada bu şekilde fırça darbeleriymiş gibi karışımlar sağlamak, aynı yönde uygulamalar yapmak fırça darbeleriymiş gibi hissettiriyor. Bu da biraz daha yağlı boyayı andırıyor. Ben bu tarzda çalışmaları çok seviyorum. Bu tarzı çok seviyorum. Eğer siz de beğendiyseniz mutlaka deneyin derim. Bu şekilde yumuşak ve yağlı pastellerde gerçekçi bir sonuç almak küçük kağıtlar için çok zor. Bu yüzden küçük ve ufak kağıtlara bu şekilde çalışmalar yaparak güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bugün benim videom bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.